Ben de Mert'i arıyordum. Mert de burada yine ortalığı dağıtmış.
Piramit yapayım bir.
Piramit mi yapıyorsun?
Evet.
Gelebilir miyiz?
Evet.
Geldik.
Bak piramit yaptım.
Aa, ne kadar güzel.
Ama bozuk.
Harika. Merhaba der misin bize?
Aa, kedi tutuk.
Merhaba de bize. Merhaba.
Size bir sürprizim var.
Ama merhaba demedin.
Merhaba.
Merhaba. Yaşasın.
İşte yaşasın.
Yaşasın. Ta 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 ta.
Bunun içinde araba önceki adam, önceki adamla King McQueen öyle değil mi?
Acaba buranın içinde ne var? Ta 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 ta. Bakalım, bakalım.
Takipçilerim merak ediyor yani.
Takipçilerin seni çok merak ediyor. Bakalım, bakalım ne var oranın içinde? Biz bir tahminde bulunalım mı?
Evet.
Kahramanlardan biri mi var?
Evet.
Bildik. Peki bunun rengi kırmızı mı?
Hayır. Mavi.
Mavi. Peki senin şu kostümlerinin içinde ondan var mı?
Vay.
Ben tahmin ettim. Sana söyleyebilir miyim?
Şey. Evet.
Bence artık sürprizini yapabilirsin ve yavaş yavaş kazalım mı? Kazalım mı acaba bu mavi neymiş?
Sen bu tak ya.
Aa, toprak düştü. Ne mi yapıyoruz? Hoş geldin Kuzey. Ne yapıyoruz biliyor musun? Mert'in bu kumun içine gömdüğünü yavaş yavaş bulabilir miyiz diye uğraşıyoruz ama.
Buldum.
Aa! <laughs> Görmedik ama biz görmedik.
Bir tane daha. Kuzey. Bunlar benim. Ya.
Abisi. <laughs> Burada bir kavga çıktı.
O benimki. Seninki burada. Anne benim şimşek maya, benim şimşek makine de burada.
Burada bir kavga çıktı. Evet. Niye kavga ettiler biliyor musunuz? Bu gri Mert'in kumu. Oradaki kırmızı da kimin?
Bunlar senin karakterin.
Kuzey'in mi? Bakalım. Ama bak Kuzey ne kadar döktün hemen. Bak Mertoş da döktü. Ben toplayayım şöyle. Mert'inkini. Mert'inkinin içinden ne çıktı biliyor musunuz? Abisi buldu. Ve karşınızda
Anasını bir toplayayım.
kedi çocuk. Harika. Ta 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 ta.
Bak. Bunları köpeğin şeklini almış.
Gerçekten mi? Aç bakalım Kuzey.
Açık.
Aç bakalım.
Bak gel şeklini çıkmış.
Ama koltuğa dökülecek.
Ay dur gel şeklini çıkartayım.
Hadi bakalım çıkart. Şeklini çıkart. Artık dağıttın nasıl olsa.
Dur bak çıktı.
Oo, bu ne? Şimşek McQueen şöyle mi tutalım?
Hı hı. Dur yıkıldı yine yapayım.
Ay evet. Bakın arkadaşlar. Turuncu bir görüyor musunuz?
Anne küçük bebek kumu yapıyorum.
Şimşek McQueen. Arkadaşlar Kinetiks kumla ortalık dağıtmaca oyunu oynuyoruz.
Bak anne kaya yaptım.
Kesinlikle ortalık dağıtmaca. Çünkü bakın Kuzey koltuğu kirletti bile.
Ay yere
Mert de yere düşürdü.
Aa, nasıl oynayacağız biz şimdi? Buraları annesi nasıl temizleyecek acaba?
E, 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 kumlar.
Eriyor mu? Çünkü bu çok akışkan. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın ne kadar akışkan. Bakın görüyor musunuz, hamur gibi değil bu. Bakın normal kum gibi de değil. Biraz daha yavaş düşüyor ama çok güzel ellemesi buna. Ve benim tabii ki favorim pembe ve mor.
Pembe.
İki renge de dayanamam. Kızların en çok sevdiği renk. Erkeklerin en çok sevdiği rengi de göstereyim mi? Ben çok iyi biliyorum.
Yeşil. Ya yine hep yere düştü.
Yeşil ve mavi. Mert'in favorisi mavi. Ben bildim mi Mert? Bildim.
Ama hep yere düştü.
Yaşasın, olsun, temizleyeceğiz. Bakın annenin favorisi bu. Mert'in favorisi de bu. Bize kocaman bir alkış.
Ama benim evet. Grubum var.
Kinetiks kum sevenler neredeymiş? Ben şimdi Kuzey'in odasına yavaş yavaş gidiyorum. Bakalım o nereleri kirletiyor? Kuzey neredesin?
Bu da.
Belli ki burada izleri var. Buradan geçmiş. Kırmızıyı çıkartıp yeşil giymiş ve asla onu katlamamış. Banyo yapmış, havlusu burada ve odası dağınık.
Ama Nike bak, bu da Nike.
Ah, aman Allah'ım.
Ben Kuzey'in kumunu biliyorum. Kuzey'in kumunun yerini biliyorum.
Biliyor musun? Bence Kuzey kumunu bizden kaçırdı, değil mi?
Hı?
Neden? Anne nereden bildi acaba?
Ama, ama, ama Kuzey ama
Sen biliyor musun?
Kaçırmak değil, sonra oynamak.
Anladım arkadaşlar.
ama Kuzey payası yer.
Aa, inanamıyorum. Burası da kirlenmiş. Bunu kim buraya getirdi acaba? Ah, inanamıyorum. Her taraf kirlenmiş. Biz Kinetiks kumla oynamaya gidelim ve saklayalım bakalım. Ne saklayabiliriz başka? Kinetiks kumun içine. Mert, Kuzey. Aa, bakın bakın bunlardan şekil çıkartabilirsiniz. Bardak.
Aa!
Süper olacak.
Hayır.
Annesi için bir tane. Ama öyle bağırma. Olmadı. <laughs> Durumu düzelttik. Mert'i sakinleştirdik.
Buldum.
Ama Mert çok sinirli. Asla kumumu vermem diyor. Ama biz...
Ben kendi kumumla, gel kendi kumumla şekil çıkartayım.
Hadi çıkart da gel. Alsana bunu. Aa, bunu almadan gittin. Bunu almadın. Al. Al bunu. Aa, dört kırk beş. Hemen kapatmalıyız siz arkadaşlar. Görüşürüz.